Pleiadesliler, kibir konusunda derin bir anlayışa sahip oldukları bilinen varlıklardır ve bu konuyu ele alırken genellikle kozmik bilgelik ve manevi perspektiften yaklaşırlar. İşte Pleiadesli bakış açısıyla kibir konusunda verilen bazı nasihatler. Birinci kibir, koşulsuz sevgiye engel olur. Pleiadeslilere göre, kibir, bireyin koşulsuz sevgi ve empati kapasitesini sınırlar. Kibirli bir tutum, kişinin kendini diğerlerinden üstün görmesine ve başkalarının duygularını önemsememesine yol açar. Bu, evrensel sevgi ve toplumsal uyumla uyumlu bir yaşam sürmeyi zorlaştırır. Bu nedenle, kibirden kaçınmak, kişinin manevi gelişimini destekleyen bir adım olarak görülür. İkinci mütevazılık, kozmik enerjilerin akışını arttırır. Pleiadesli öğretilerde, mütevazılığın kozmik enerjilerin akışını artırdığına inanılır. Mütevazı bir tutum, kişinin kozmik enerjiyle uyumlu olmasını ve evrensel bilgelik ile daha derin bir bağlantı kurmasını sağlar. Kibir ise, bu enerjilerin akışını engelleyebilir ve kişinin ruhsal gelişimini sınırlayabilir. Bu nedenle, kibirden uzak durmak, kişinin kozmik enerjilerle uyumunu artırır. Üçüncü kibir, içsel dengenin bozulmasına neden olur. Kibir, kişinin içsel dengesini bozan bir tutum olarak görülür. Pleiadeslilere göre, kibirli bir tutum, bireyin kendi içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi kaybetmesine yol açabilir. İçsel denge, manevi yolculukta önemli bir unsurdur ve kibir, bu dengeyi bozar. Bu nedenle, kibirden kaçınmak ve mütevazı bir yaşam sürmek, içsel dengenin korunmasına yardımcı olur. Dördüncü başkalarıyla ilişkilerde dikkatli olunmalı. Pleiadeslilere göre, kibir başkalarıyla ilişkilerde sorunlara yol açabilir. Kibirli bir kişi, başkalarının görüşlerine ve duygularına değer vermediğinde, ilişkilerde uyumsuzluk ve çatışmalar ortaya çıkabilir. Bu toplumsal ilişkilerde ve kozmik uyumda zorluklara neden olabilir. Pleiadesli öğretilerde, başkalarıyla uyumlu ve saygılı ilişkiler kurmak, manevi ve kozmik denge için önemlidir. Beşinci kibir, kendini tanımanın önündeki engeldir. Kibir, kişinin kendini gerçek anlamda tanımasının önündeki bir engel olarak görülür. Kibirli bir tutum, kişinin kendi sınırlamalarını ve eksikliklerini görmesini zorlaştırır. Pleiadeslilere göre, gerçek kendini tanıma ve manevi büyüme, kişinin kendi zayıflıklarını ve hatalarını kabul etmesiyle başlar.
Bu nedenle, kibirden uzak durmak, kişinin kendi potansiyelini keşfetmesi ve manevi olarak büyümesi için önemlidir. Altıncı kibirden kurtulmak için içsel çalışmalar yapılmalı. Pleiadesli öğretilerde, kibirden kurtulmak için içsel çalışmalar ve manevi disiplinler önerilir. Meditasyon, özdeğerlendirme ve manevi farkındalık, kişinin kibirli tutumlarını aşmasına yardımcı olabilir. İçsel çalışmalarda, kişinin kendi ego ve kibirli yönleriyle yüzleşmesi ve bu özelliklerin üstesinden gelmesi teşvik edilir. Yedinci kibir, toplumsal ve kozmik uyumu bozar. Kibir, toplumsal uyumun yanı sıra kozmik uyumu da bozabilir. Pleiadeslilere göre, kibirli bir tutum, evrensel uyum ve toplumsal uyum arasındaki dengeyi bozabilir. Kozmik ve toplumsal uyum, bireylerin ve toplumların uyumlu bir şekilde var olması için önemlidir. Bu nedenle, kibirden kaçınmak, toplumsal ve kozmik uyumu destekleyen bir yaşam sürmeyi sağlar. Sonuç olarak, Pleiadesliler kibir konusunda mütevazılığı, içsel dengeyi ve kozmik uyumu vurgularlar. Kibirden kaçınmak, kişinin manevi ve kozmik yolculuğunda önemli bir adımdır ve kişinin ruhsal gelişimini destekleyen bir tutum olarak kabul edilir.